Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir içerik e, videosu hazırlıyoruz. Bu videomuzda animasyon videosunu nasıl oluşturabiliriz bunu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar bu konunun aslında iki aşamalı boyutu var. E, bu boyutta e, şu şekilde birini Etsy'de bu konuyla alakalı rekabet çok az ve geliştirilebilir bir konu biliyorsunuz animasyon konusu. Buradan e, çeşitli satışlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabi bu Etsy ile sınırlıdır. Reon e, gibi ya da e, bunun Türk e, tabi versiyonları da var. Oralardan yine animasyonla ilgili satışlar yapabilirsiniz. Bununla ilgili TikTok sayfası, Instagram sayfası kurup e, bu konu üzerinden de ilerleyebilirsiniz. Ve tabii ki bir YouTube kanalı açarak e, bu işi devam ettirebilirsiniz. Hatta şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Ben bu konuyla alakalı bir YouTube kanalı açacağım. Bu YouTube kanalını hem içerisinde Türkçe içerikler hem de İngilizce içerikler oluşturacak şekilde yapacağım. Biliyorsunuz ki çocuk YouTube kanalları çok tutan bir e, kategori. Bu e, alanda sizi e, sizinle birlikte ilerlememizi e, göstermek isterim eğer size isterseniz. Tabii bunu şöyle yapacağım arkadaşlar. otuz gün otuz video şekil, şeklinde yapacağım. Ve hani her güne bir video attığımız şekilde bu kanalın izlenmesi, ilerlemesi nasıl olacak? Tamamen organik bir şekilde bunu e, göstereceğim arkadaşlar. E, tabii ki bu kanal, ya bu içeriği ben çekeceğim ama herkes bence çekebilir. Herkes herkes faydalanabilir. Yani faydalanmalıdır. Benim bir gizlim, hani e, saklım olmaması için. Çünkü hepimizin e, animasyonu, yapımı vesaire her şey farklı. Onun için e, bir rekabet ortamında oluşmalı. Tabii ben e, şu an tam böyle çok e, çeşitli bir araştırma yapmadım. E, şimdi bu videodan sonra yapacağım. Öncelikle size nasıl animasyon videosu oluşturuyorum bunu anlatacağım arkadaşlar. E, şimdi böyle bir YouTube kanalı açıp siz de yapabilirsiniz. Ondan önce de kanalımda çeşitli videolar var. Etsy satışıyla alakalı, e, kanal geliştirmeyle alakalı. Burada videolara bakıp isterseniz abone olabilir, like atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Etsy'ye dönüyorum. Etsy'de gördüğünüz gibi bu konuyla alakalı zaten satış yapan hesaplar var ama burada rekabet oranı arkadaşlar bir e, niş için oldukça düşük. Tabii bunun eraktan vesaire size nasıl e, şey yapılacağını, rekabet oranını ayarlayabileceğiniz arkadaşlar. Burada videolarda zaten size anlattım mesela Etsy Hunt'tan vesaire. Siz buna rekabet oranını e, şey yapabilirsiniz, ayarlayabilirsiniz. Bunları ayrıntı olarak göstermeyeceğim. Tabii ki bu animasyonları doğum günü için yapabilirsiniz. Bakın burada bir insan köpeği için yapmak, yaptırmak istiyor vesaire vesaire. Çeşitli animasyonlar yapabilirsiniz. Hatta buradaki e, satıcılarla anlaşıp onların ürünlerinin animasyon videolarını e, yapman, yapabileceğinizi mesaj olarak iletip onlara e, bu şekilde bir hizmet sunabilirsiniz. Bu şekilde çeşitli e, dediğim gibi bakın şu an aklıma gelen sadece bunlar. Bu şekilde bunu çeşitlendirebilirsiniz. Etsy'de dediğim gibi satışını da yapmak çok mümkün. Hatta şöyle yapayım, şöyle anlatabilirim. Bu yaptığınız videoları arkadaşlar YouTube'a yüklersiniz ve sadece burada bir bizim YouTube'a yükledikten sonra bir şeyimiz var. Sadece linkini verdiğimiz insanlara giden videolar var. O şekilde ayarlarsınız ve müşteriye linki atarsınız. Bu şekilde yüklemesini yapacaksınız. Bunları da anlattıktan sonra arkadaşlar şimdi size nasıl animasyon videosu yapabilirsiniz bunu anlatacağım. Bunun için arkadaşlar tabii ki de yapay zekadan kullanacağız. Benim burada tercih ettiğim ChatGPT, ChatGPT oluyor. ChatGPT P T'ye şöyle bir E, soru yönelttim. Dedim ki çeşitli hayvanlar ile bir çocuğun alfabe öğrenme videosu senaryosu yazar mısın dedim. Bizim tabii ki bunun için bir senaryoya ihtiyacımız var. Bir animasyon oluşturabilmemiz için. E, tabii kendimiz oturup senaryo yazmaktansa bir e, şeyden yardım almak, yapay zekadan yardım almak daha doğru, yani daha hızlı, daha pratik, doğruluğu tartışılır tabii ki e, bir konu. Buradan arkadaşlar şöyle bir sor- soru yönelttim. Bana e, bir şey, gördüğünüz gibi bir senaryo, kısa bir senaryo yazdı. Tabii ki bunu beğenmediyseniz ya da şöyle yapabilirsiniz. E, tüm mesela yirmi dokuz harf için ayrıntısını ekleyip yirmi dokuz harflik bir senaryo alırsınız. Ben sadece size burada göstermelik olarak yaptığım için sadece iki üç, gördüğünüz gibi üç harflik bir, yani kısa bir senaryo bana verdi ve bu benim için çok okey bir durum. Size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada soruları ayrıntılı sormanız gerekiyor. Bununla ilgili de küçük, küçük bir kısa bir örnek verip videoya devam edeceğim. Bakın arkadaşlar, ilk sorum şu şekilde. Çeşitli hayvanlar ile bir çocuğun öğrenme video senaryosunu hazırlar, hazırlar mısınız diyorum. Burada gördüğünüz gibi köpek, balık veya hamster tarzında şeylerle şey yapıyor. Ben burada bunu ayrıntılandırıyorum. Diyorum ki alfabe öğrenme videosunu hazırlar mısın? Gördüğünüz gibi burada alfabe ile alakalı bana bir senaryo hazırlıyor. Ben bu senaryoyu ne yapıyorum şimdi? Şuradan şu şekilde kopyalıyorum. Ve bir Word'e bunu yapıştıracağım arkadaşlar. <clears throat> Şu şekilde hemen bir Word sayfası oluşturun. Bu Word sayfasına da e, şeyimizi, metnimizi yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi burada şimdi metnimiz mevcut. Şimdi bizim bir senaryo metnimiz var. Metnimiz var. E, bunu oluşturduk ChatGPT sayesinde. Şimdi arkadaşlar bize bir ses gerekiyor tabii ki e, bunu şey yapmanız için, oluşturabilmeniz için. E, sesi ne yapıyoruz? Geliyoruz arkadaşlar. Bunun için de bir yapay, yapay zekamız var. Bunların hepsinin linkini açıklama kısmında veririm ya da zaten e, gözüküyor. Buradan kendiniz de alabilirsiniz. E, elevenlabs diye okuyorum ben. Şeyini, telaffuzun doğruluğu, yanlışlığı tartışılır. Buradan arkadaşlar konuşma metnini seçip mesela metnimizi buraya giriyoruz. Buradan metnimi alıyorum. Mesela. Şimdi bunu okuyarak tabii ki devam etmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar burada bir giriş yapıyor. Şimdi giriş şeyini buradan bu şekilde kopyalıyorum. Geliyorum arkadaşlar, buraya yazdırıyorum. Bunu oluşturmadan önce gördüğünüz gibi buradan sesi kendiniz seçebiliyorsunuz. Çocuklara yönelik bir ses olacağı için arkadaşlar buradan daha in, çocuklara yönelik bir ses seçmeniz gerekiyor. Buradan tek tek bakabilirsiniz.
As we are liberated from our own fear,
Our distrust.
If one is lucky.
If opportunity
Trust yourself.
Ideas are the beginning points of all fortune.
If opportunity doesn't knock, build a door.
Şurada çocukça diyor. Bakın burada zaten e, nasıl konuştuğu alakalı size bilgiler veriyor. Çocukça diyor. E, heyecanlı diyor. Mesela heyecanlı da olabilir.
Love is a serious mental disease.
Şu var diş bakın.
Happiness can exist only in acceptance.
Evet, mesela bu benim için çok uygun bir ses. Bunu buradan seçiyorum arkadaşlar. Buradan yine ses ayarlarını yapabilirsiniz. Ama ben e, dokunmayacağım herhangi bir şekilde. Bunu kapatıyorum. Sonra buradan farklı dilleri, mesela bu şu şekilde burada farklı dillerde e, kanallar oluşturabilirsiniz. Mesela Almanca, Çince vesaire vesaire. Ben buradan Türkçeyi seçiyorum. Türkçe bir kanal oluşturuyorum. Şimdi tekrar dinliyorum.
Happiness can exist only in acceptance.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi e, buraya geliyoruz. Geldikten sonra şuradan aldığımız, kopyaladığımız e, metni şu alt tarafa text kısmına yazıyoruz arkadaşlar. Sonra da buradan e, bir konuşmacı seçiyoruz. Buraya başka konuşma ses tonları da ekleyebilirsiniz. Buradan konuşmayı vesaire değiştirebilirsiniz. Şimdi örnek olarak ben bir tanesini yapayım rastgele.
Merhaba minik arkadaşlar. Bugün harika bir gün ve birlikte çok eğlenceli.
Bakın bu şekilde konuşuyor. Bunu arkadaşlar e, buradan indiriyorum. Tabii bunun için arkadaşlar bir e, yeni klasör oluşturacağım. Hepsinin toplu durması için buna animasyon adını veriyorum. Bir diye kaydediyorum arkadaşlar. Bu şekilde hepsini tek tek yapıp kaydetmemiz gerekiyor. Sonra bakın buradan tekrar şunu seçiyorum. Buradan kopyalıyorum. Geliyorum arkadaşlar tarayıcıma, şu text kısmını şu şekilde değiştiriyorum. Ve oluştur diyorum. Bakın altta oluştur kısmı var. Oluştur kısmından sonra
Bakın, alfabe A harfi ile başlıyor. Aynı zamanda ayı kelimesi de A harfi ile başlar.
bakın bu şekilde bunu da kaydediyorum. Şimdi ben e, size göstermek için yaptığım için sadece ikisini yapıp devam edeceğim. Çünkü video çok uzun olacak. Siz bunu tek tek bakın bu şekilde sunucunun e, la, pardon çok özür dilerim. Laflarını yani e, sahnelerini buradan kopyalayıp yapıştırarak tek tek bu e, şeyleri, ses kayıtlarını indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunları e, bu şekilde ayarlayacaksınız. Şimdi ne yaptık? ChatGPT'den senaryomuzu yazdık. Tabii bu e, ChatGPT'den yazdığım senaryoyu siz farklılaştırıp değiştirip hatta e, farklı konularda yapabilirsiniz. Tarih videoları yapabilirsiniz. Bu animasyon yapmak genel bir konu arkadaşlar. Sadece benim gibi öğretici video yap yapmayabilirsiniz. Çünkü ben bunu dediğim gibi bir kanal oluşturacağım ve bu kanal üzerinde e, yaparken size de bunu göstermek istedim. Hatta bunun Etsy'den de satışını yapacağım kesinlikle. Bunu hani kaçırmak istemiyorum çünkü yapımı kolay ve bir yaptığım şeyi farklı mecralarda bunu e, TikTok'a, Instagram'a yükleyip oralarda da ilerleyebilirim. Farklı yerlerde de kullanabileceğim için bu konu üzerinde çalışmak istiyorum. Sonra yapay zeka ile bu ses dosyalarını dönüştürüyoruz arkadaşlar. Yani ses dosyalarını elde ediyoruz. Bu iki işlemi, ilk iki işlemi tamamladık. Şimdi o zaman ChatGPT'yi kapatabiliriz. Yapay zekayı kapatabiliriz. Şimdi arkadaşlar Adobe, Adobe, oo, Adobe Express'e geliyoruz ve burada arkadaşlar aşağı indiğimizde bir tane Anime from e, Audio, Audio diye bir e, seçeneğimiz var. Buradan karakterimizi e, ayarlayarak e, bir animasyon karakteri seçeceğiz daha doğrusu. Buradan istediğinizde seçebilirsiniz. Sizin için hangisi uygunsa. Ben e, neyi seçeyim bakalım. Bir inceleyelim. Şu şekilde bir şey olabilir mi? Yani bilemedim. Şu mesela çok sevimli bir arkadaşımız gibi geldi arkadaşlar. Ben bunu yapmak istiyorum.
Şuradan background'unu seçeceğim. Buradan tabii ki yeşil tonu seçeceğim. Çünkü animasyonda kullanacağımız için e, yeşil ton olması hepimiz için daha iyi olacaktır. Şu şekilde seçiyorum. Sonra arkadaşlar buradan e, boyutunu bakın gördüğünüz gibi Instagram T V, Instagram'a vesaire story'e vesaire atacaksanız buradan boyutunu seçebiliyorsunuz. Şuradan arkadaşlar sonra e, yaptığımız bizim ses dosyalarımız vardı hatırlıyorsanız. Bu ses dosyalarını ekleyeceğiz. Bakın animasyon diye bir klasör oluşturmuştum ve şurada bakın birinciyi buraya ekliyorum. Ve bu benim için şu an oluşturuyor. Şimdi bu üçüncü aşamamız arkadaşlar. Bir animasyon karakteri oluşturuyoruz burada ses dosyamızla birlikte. Bunun için biraz bekleyebiliriz. Tabi bu internet hızınıza, bilgisayarın performansına göre değişecek bir e, durum olacaktır. Bu yüklenirken arkadaşlar biz ne yapalım? Bakın buraya gelelim. Bakın animasyon klasörümüz burada. Bu klasörü açıyorum. Bakıyorum bu e, ses dosyası kaç saniye? Ben mi göremedim? Şöyle açıp bakayım arkadaşlar. <clears throat> Çünkü bir, bir sonraki aşamada bu bize gerekli olacak.
Merhaba minik.
Bakın on sekiz saniyeymiş arkadaşlar. Birincisi, hemen not alıyorum ben.
Bakın, alfabe A harfi ile başlıyor.
Birincisi on sekiz saniye, ikincisi de on saniye. Olmak üzere iki tane dosyamız var şu an. Hatta şu an dönüştürülüyor gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi bakın şöyle bir kere de izleyebiliriz.
Merhaba minik arkadaşlar. Bugün harika bir gün ve birlikte çok eğlenceli bir şey yapacağız.
Şöyle download diyorum arkadaşlar. Sonra bunu gördüğünüz gibi indiriliyor.
Merhaba minik arkadaşlar.
Şu, ama şöyle bir şey yapacağız. Şimdi bunu klasörde göstereceğiz. Ee, bunu buradan kopyalıyorum. Sonra masa üstüne, masa üstüne, <laughs> masa üstüne niye gelemiyorum? Evet, masa üstüne gelip buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle ama bunu tekrar şu özellikler diyorum buraya. Hani diye ekliyorum, animasyonun olduğu belli olsun. Şimdi arkadaşlar ikinci dosyamıza aynı şekilde yapacağız. Şuraya geliyorum. Evet, burada gördüğünüz gibi buradan browse diyorum ve buradan ikinci dosyamı da yüklüyorum. Biri on sekiz, biri on saniyeydi. Bunu unutmuyorum. Çünkü biraz sonra bana e, lazım olacak.
Şimdi arkadaşlar birinci aşamamızda senaryomuzu ürettik. Ses dosyamızı hazırladık. Bunu kendiniz de seslendirebilirsiniz ya da başka bir seslendirme tekniği uygulayabilirsiniz. Başka programlarda yapabilirsiniz. Bunun için isterseniz ayrıntılı bir video çekebilirim her iki konuda da. Sonra da Adobe, Adobe Express'te de bir e, animasyon seçtik ve animasyon hazırladık. E, bunu siz de ayarlayabilirsiniz. Şimdi bu üç adımı tamamladık. Aslında bir videomuzun yarısından fazlasını yapmış olduk. Şimdi bunları birleştirmek ve bir edit ortaya çıkarmak var. Bunu farklı şekillerde yapabilirsiniz. Farklı formatlarda yapabilirsiniz. Ben şimdi şöyle şunu da bir farklı kaydedeceğim. Buradan kopyalıyorum. Şöyle bunun animasyona geliyorum. Buraya yapıştırıyorum. Ama şunu adını tekrar değiştireceğim. Bu şekilde aynı şekilde kaydedeceğim. Evet, gördüğünüz gibi şimdi benim ses dosyalarım, animasyonum ve senaryom hazır. Şimdi bunların hepsini burada tamamını yaptığımı vars-, farz, e, varsayıyorum arkadaşlar. Ve Canva'ya geliyorum. Burası bizim evimiz gibi bir şey oldu artık. Şimdi buradan arkadaşlar YouTube video kısmı var. Burada bir edit yapacağız. YouTube video kısmından. Boş bir YouTube videosu buradan hazırlıyorum. Buraya arkadaşlar arka plan hazırlayacağız. Ama ilk önce bakın burada biraz önce not aldım. Mesela ilk benim ses dosyam on sekiz saniyeydi. Bu şeyi on sekiz saniyelik ayarlıyorum. Sonra ikinci arka plan ekliyorum. Bu da on saniyeydi. Buradan arka planın uzunluğunu ilk önce eklemeyi unutmayın. Çünkü hani beş saniyelik bir, bir ses dosyamız, animasyonumuz yok. on saniyelik biz onun için on saniyelik bir e, animasyon ekleyeceğiz. Şimdi buraya arka plan yapmamız gerekiyor. Ben bunun için mesela arkadaşlar bir eğitici video olduğu için, bir çocuklara yönelik olduğu için karton background diyorum ve buraya e, backgroundlar çıkıyor gördüğünüz gibi. Bunu arka plan olarak kullanacağız. Şimdi e, biz senaryomuzu oluştururken ne demiştik? E, hayvanlardan bize anlat demiştik. Çünkü zaten burada metinde de gördüğümüz gibi bakın. Şimdi e, bugün e, diyor ki A harfini sevimli bir oyuncak ayı ile yapın diyor. Şimdi arkadaşlar ilk de girişteki e, arka plan için bir arka plan seçeceğiz. Mesela ne olabilir? Bir orman, hayvanlar olduğu için orman olacağını düşünüyorum ve varsayıyorum şunu bırakıyorum mesela. Böyle bir arka plan olacak. Tabii bunun için de bir şey eklememiz gerekiyor. Mesela bir hareketlendirme bence buna gerekiyor. Bunun için de şöyle yapıyoruz. Yine bir e, buraya eklenti ekliyoruz. Bileşen ekliyoruz. Ondan sonra buraya mesela bir e, kelebek hazırlıyoruz.
Kelebeği buradan seçebiliriz arkadaşlar. Mesela ormanda bir kelebek. Şimdi bunu hareketlendirmesini de ben size animasyonu nasıl yaptığınızı, yaptığımı diğer videolarda göstermiştim ama izlemeyenleriniz vardır diye tekrar göstereceğim. Mesela şöyle bir şey buraya uymaz. Daha şu, şu şekil bir şey uyabilir. Bunu küçültüyorum. Şöyle. Bakın burada animasyon seçeneği var. Gördüğünüz gibi. Buradan şu şekilde mesela hareket eden bir kelebek yapılmasını istiyorum. Buradan hızını biraz daha düşürebilirim. Şu şekilde hareket etsin. Ee, şu şekilde bileşenlere geliyorum. Buradan başka bir hayvan e, yapabilirim. Mesela şu şekilde bir kedi ekleyebilirim. Yani buradan buraya uygun bir kedimiz var mı? Şu şekilde bir şey ekleyebiliriz arkadaşlar. Kelebeği kovaladığı için şuraya alta. Bunu da yine hareketlendireceğim ben. Bakın buradan animasyon oluşturdan animasyon şöyle dümdüz yürüsün. Çok hızlı ama çok bunu yavaşlatacağız. Çok uçuyor bu be. Durun arkadaşlar, bunu tekrar e, düzenleyeceğiz. Ya sakin, evet. Şu şekilde yapabiliriz ya da aşağıdan gelsin bakalım. Şimdi bir de böyle izleyelim. İstediğimiz yüksekliğe çıkıyor mu? Şöyle biraz hızlandıracağım görmek için. Hayır, çıkmıyor. O zaman düşürüyorum hızımı. Şöyle yapsam. Evet, mesela böyle bir arka plan oluşturabilirim. Yine bu arka planı bu arada. E, karton background'daki şu arka planı şuraya da ikinci sayfaya da eklemem gerekiyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, şimdi ne yapmıştık? Arka planı hazırlıyorduk şu an animasyonumuzun arka planını. Arka planında bir tane şöyle bir e, kelebek ekledik. Hatta şu kelebeğin e, bunu hareketlendirmiştik hatırlıyorsanız şuradan. Hatta bunun hızını biraz kesiyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi bir hareketlendirmiştik. Ama şunu dışarı çıkması için şöyle yapabiliriz. Ya da tekrar tamamen buradan yolu silip en baştan yapabilirsiniz. Bakın şimdi şöyle olacak. Bunu ben şuraya alıyorum. Ve buradan bir animasyon ekleyeceğiz. Yani girişi ve çıkışını görelim. Şuradan animasyon oluştur diyorum. Şu şekilde elim kaydı ama çok önemli değil. Bunu hızdan yavaşlatacağız. Şu şekilde çıksın gitsin. Ee, böyle bir animasyon eklediğimizi varsayıyorum.
Neden olmadı? Hemen geri alıyorum şu şekilde. Bakın. Bunu alıyorum. Şurada girişe koyuyorum. Animasyon diyorum. Animasyon oluştur diyorum. Buradan şöyle bir animasyon oluşturuyorum. Bakın çıkıyor da. Niye kaydetmiyor şu an? Anlamadım. Bir izleyelim. Tekrar siliyorum yolunu. Tekrar yapacağım. Şöyle. Bunu alıyorum. Özel diyorum. Yolu, yolu siliyorum arkadaşlar. En baştan yapacağım şimdi. Alıyorum şu şekilde. Bakın mor çizgiyi takip ediyorum. Ve buradan dışarı çıkartıyorum. Bunun hareketini yavaşlatacağım arkadaşlar. Yavaş yavaş yapsın şu şekilde. Bakın böyle bir arka plan hazırladım. Şu an rastgele. Sonra arkadaşlar metinime dönüyorum. Metime dönmeden önce buraya şeyi ekleyeceğiz. Hatırlıyorsanız şu şekilde. Nerede? Evet, şurada. E, çıktılar elde etmiştik. Animasyonlar elde etmiştik.
Merhaba minik arkadaşlar.
Evet, bunları şimdi videomun içerisine ekleyeceğim. Hemen geliyorum tarayıcı Canva'ma. Buradan yüklemelerden e, şablonunuzu yükleyebilirsiniz. Ben önceden yükledim. Bakın burada. Bunu alıyorum. Buraya sürükleyip bırakıyorum. Bıraktıktan sonra buradan videoyu düzenle kısmı var gördüğünüz gibi. Oraya basıp arka planı kaldır diyoruz. Ve arka planı direkt kaldırıyor gördüğünüz gibi. Sonra bunu konumlandırıyoruz. Ben şöyle biraz ortaya gelmesini istiyorum. Bakın şu şekilde gözükecek.
Merhaba minik arkadaşlar. Bugün harika bir gün ve birlikte çok eğlenceli bir şey yapacağız. Sizce ne yapacağız?
Bakın bu şekilde konuşacak. Sonra arkadaşlar ama ben bunun e, belirli bir saniye sonrasında mesela on yedinci saniyeden itibaren animasyon şekilde geri geri çıkmasını istiyorum. Animasyon oluşturmadan şu şekilde şurada dursun. Bu şekilde bir şey istiyorum. Tamam. Bunun hemen hızını yavaşlatıyorum.
Hazır mısınız?
Şimdi şuradan baştan alıp bakacağız. Yap olmuş mu?
Merhaba minik arkadaşlar. Bugün harika bir gün ve birlikte çok eğlenceli bir şey yapacağız.
Bakın böyle yavaş yavaş geri geri gidiyor. Biz de bu şekilde istiyoruz zaten.
Sizce ne yapacağız?
Çünkü burada ikinci ses kaydımızı yani oluşturduğumuz şeyi ekleyeceğiz.
Evet.
Burada da bunu ekliyoruz. Bakın şimdi. Ekledim. Videoyu düzenle dedim. Arka planı kaldırdım. Ve burada devam edecek. Ama biz şimdi metnimize bakalım. Metnimize biz neyi tanıtıyorduk? Biz burada A harfiyle ayıyı tanıtıyoruz. Oraya bir tane de ayı ekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bakın burada diyor ki A, yani konuşan adam da aynı şeyi söylüyor tabii ki. A harfiyle ayı kelimesini başlar diyor. Biz buraya bir tane ayı animasyonu ekleyebiliriz.
Peki, buraya elementlere geliriz. Buraya ne deriz? E, Teddy bear. Buradan bir tane <clears throat> ayı efekti seçelim. E, ne olsun? Mesela şu olsun arkadaşlar. Şuradan girsin hatta. Buna da bir animasyon ekleyeceğim. Yani biraz hareketlendireceğim sadece. Şu şekilde e, şu beyaz için orta, ortasında dursun. Burada bize temsil etmesi için. Bunu da tabii yavaş yavaş yapsın. Şimdi bakın en baştan izleyelim. Bu yavaş yavaş böyle kenara geldi. Kenara geldikten sonra konuşmaya devam ediyor. Bakın bu şekilde bu ayımız da A harfini tanıtırken ortaya geliyor. Biz böyle bir şey hazırladık. Ee, oldukça da oldu arkadaşlar. Hani en baştan bakmak gerekirse. Bakın. En baştan bakmayalım da şunu şöyle biraz geri alayım. Bakın bu şekilde mesela konuşuyor. Ortadan başlayıp geri geri gidiyor.
İçe ne yapacağız? Evet, doğru tahmin ettiniz. Alfabe öğrenmek için evcil
Şuraya ne mesela bu alfabe öğrenmek için demiş. Mesela buraya element, elementslerden A harfi sadece ekleyebilirsiniz, örnek veriyorum. Mesela şu üstte şu üstte hadi hemen ya da şöyle A harfini örnek veriyorum. Her e, şeyin başına şu şekilde harfini koyup devam edebilirsiniz. Yani A harfini e, göstermek amaçlı. Mesela bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada A harfi var.
erkin. Alfabe A harfi ile başlıyor.
Burada e, ayımız geliyor.
Aynı zamanda
Bu şekilde animasyonlar yapabilirsiniz. Bu animasyonları dediğim gibi Etsy'de çok büyük bir e, rekabet olmamasına göre e, satış potansiyeli yüksek arkadaşlar. Hatta gelelim bakalım. Bunu e, çeşitli sitelerden e, şey yapabilirsiniz. Güncel şeylerine, e, rekabet oranlarına bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi tek tek incelemeyeceğim çünkü bu video çok uzuyor. Hani bu kadar uzun olmasını istemiyorum videonun. Gördüğünüz gibi bakın burada da zaten satışlar var. Burada mesela bir aile videosu animasyonu istemiş. Onu yapmışlar gördüğüm kadarıyla. Ee, burada bir kısa film istemiş. Onu yapmışlar. dört bin beş yüz T L gördüğünüz gibi. Aslında daha uygun fiyatlara. Zaten çok uğraşılacak. Hani senaryosunu yapay zekaya yazdırıp yapay zekadan tüm yardımları aldıktan sonra çok uğraş, uğraşmıyorsunuz arkadaşlar. O şekilde e, satışlarınızı yapabilirsiniz ya da direkt e, Instagram, TikTok gibi yerlerden e, satışlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada DeepL diye bir e, böyle şeydir büyük ihtimal telaffuz ediliyordur diye tahmin ediyorum. Tamamen tahmin. E, kullanabilirsiniz. Çok iyi bir e, çeviridir bu arada.
Bu şekilde arkadaşlar animasyon filmleri üretebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tabii bu animasyon filmlerinin arkasına çocuklara uygun e, müzikler vesaire ekleyebilirsiniz. Ama ben telif sorunları olduğu için e, buraya öyle bir e, şey eklemeyeceğim. Öyle bir eklenti ekleme gereği duymuyorum. Çünkü hani telifle falan uğraşmak e, istemiyorum açıkçası. E, bugünlük bu kadar. Peki bunu nasıl kayıt alıyorsunuz onu da göstereyim hemen e, bitirmeden önce. Buradan indir kısmı var gördüğünüz gibi. İndir kısmına gelip M P dört video şeklinde kaydınızı alabilirsiniz. Ve oradan bin seksen p şeklinde gördüğünüz gibi zaten e, kaydı yapılıyor. Kayıt edilebiliyor. E, bu şekilde e, kayıtlarınızı alabilirsiniz. Kullanabilirsiniz. Çeşit, tabii ki bunu çeşitlendirmek size kalmış. Birebir aynısını kesinlikle yapmayın. Siz de e, kendinize göre bunu şekillendirin, düzeltin. Kanalıma abone olup videoya yorum, beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Eğer atmazsanız da canınız sağ olsun. Çok da e, şart değil arkadaşlar. Şimdilik izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarıma bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.